Bahçe duvarını açtım, bahçe duvarını açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık gül. <laughs> Tekrar alıyorum, iyi yerden girmedim. Sarmaşık güllere dolaştım, öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hele <laughs> nail oldum ince bele, acem şalı. Gerisini bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Şey yaparken açtım ya, açmış bulundum. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili ruh dostlarım. Bu şarkının bende çok büyük bir <laughs> önemi var. Çünkü biz bir Kapadokya'da bir yere gittik arkadaşlar. Onun sonrasında ben de şarkıcıdan bu şarkıyı istedim. Bu türküyü istedim. Bahçe duvarını açtımı söyler misiniz dedim. O da ne dedi efendim? Hiçbir şey demedi. Peçeteye yazıp yolluyoruz, söylemiyor. Yazıp yazıp yolluyoruz, <laughs> söylemiyor. Diyorum ki ne oluyor? Ne oluyor? Yani biz orada hesap ödemiyor muyuz? Biz orada oturmuyor muyuz arkadaşlarla? Oturuyoruz ama racon öyle değilmiş. Onun sonrasında oradan artık bilemiyorum, bir kişi daha <laughs> bahçe duvarını açmış, <laughs> istemiş, istedi bir beyefendi ve arasına 100 lira koymuş peçetenin. Bu böyle, racon böyle. Yine hanımefendi söylemedi. İkinciye tekrardan o beyefendi bir 100 daha koyup <laughs> gönderdi. Bu sefer söyledi. Yani demek ki türkülerin de bir fiyatı var. Öyle yerlerde yani 100 liraya şunu söyleriz, 200 liraya, 300 liraya şunu <laughs> söyleriz falan gibi. Ben şok. Onun sonrasında böyle olduğunu öğrendik. Yani ben gittiğim mekanda sonuçta her zaman peçeteye yazar verirdim ve sevgili kıymetli sanatçılarımız da okurlardı. Ama bu sefer böyle bir şey olmadı arkadaşlar. Evet, Sığacık'la bu yaz başlayan bir macera var ki Sığacık, İzmir ilk gittiğim, sanki Leyleği havada gördüm. Sığacık'tan sonra bir İsviçre oldu. Önce Yunanistan Midilli, sonra İsviçre. İsviçre'den sonra Almanya'ya onu günübirlik geçtik. Onun sonrasında döndüm Antalya, Side, Kemer, buralar gezildi. Onun sonrasında döndükten sonra eve bir gün bile durmadım. Tekrar çıktım Kapadokya. Önce Ankara, atamızın huzuruna gittim. Sonra Ankara'da bayağı bir beni arkadaş gezdirdi. Öpüyorum onu buradan. Sevgili arkadaşım. Ondan sonra Kapadokya'ya geçtik. Kapadokya'da yine tabii Göreme, Avanos, yani bu taraflar, Uçhisar, bu taraflar gezildi. Bir şeyler öğrenildi. Çok mistik güzel şeyler. Bunların bütün videoları telefonumda duruyor <laughs> galeride. Hepsini yapacağım arkadaşlar. Şimdi çok fazla konuştuk.
Evet, onun için bu bahçe duvarını açtım şarkısının bende acayip bir etkisi kaldı ve anısı kaldı. Böyle bir dünya yok. Yani böyle bir dünya yok ya. Yani herkes verebilir, herkes para koymak zorunda mı? Zaten orada affedersiniz ama içtiğimiz bir limonata bile 100 lira yani. Hani çünkü değer sanatçı var ve söylüyor. Ona bir şey demiyoruz ama en azından oradaki insanların, şimdi isim vermiyorum gittiğimiz mekanın, oradaki insanların gönlü hoş olmalı. Bence mekan sahipleri ya da sanatçıları izliyorsa, çünkü bir gider 10 gelir o kişi mutlu olursa. Şimdi Kapadokya'nın orada çıkan bir kil varmış, bundan bir sürü magnet aldım. Onlar dolabımda. Kapadokya ve Kapadokya baloncuklar <laughs> geldi efendim. Tabii diğer bütün gittiğim şehirlerden de hediyeler aldım. İnşallah sizlere Allah daha iyileri nasip etsin. Daha iyi yerlere çıkın, daha iyi güzellikler görün diyoruz efendim. Bunların bu kartlar konuşturma kartları, onları yine konuşturacağız, yapacağız. Evet bakalım, Neslihan Şirin kartlarını arabada unuttuğum için, aşağı inip üşendiğim için bu melek kartlarından olumlamanızı seçiyorum. Ekim ayını anlatıyorum efendim. Haydi bakalım. Olumlamayı söylemeden önce ne diyoruz? Buralarda bir yerlerde bir ne var? Buralarda bir yerlerde bir abone ol tuşu var. Abone olmanızı, onun sonrasında beğeni yapmanızı, alma verme açısından da böyle yorumlar yapmanızı, aldık kabul ettik demenizi arzu ediyorum. Ve bunun yanı sıra da özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta arkadaşlar. Hemen okuyoruz, okuyamıyoruz, okuyoruz, okuyamıyoruz. Çünkü gözlüklere ihtiyaç oluyor efendim. Hemen okuyoruz. Kalbimi, zihnimi etrafımdakilere güvenilir bir şekilde açıyorum ve yardım işlerine kendimi veriyorum. Güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü bir insan oluyorum ve aynı zamanda da su enerjisi bu. Balık, yengeç, akrep ama tabii ki hepimiz için geçerli. Bu ortak kolektif bir olumlama açtım ve böylelikle bunları söyleyeceksiniz ve böylelikle aşk, huzur, para, zenginlik bana akarak geliyor. Yani hayır işleri yap, ver bir şeyler, sana bol geliyor, bolca ver, yoksa gelmiyorsa diye bir şey yok, geliyor. Herkesin bir kuş sabahleyin rızkını bulur, uyanır, rızkını arar bulur. Bizler de öyleyiz arkadaşlar. Suyu da soğuk tutuyor ayrıyetten. Gerçekten bu toprak kupa, keşke büyüğünü de alsaydım. Her neyse arkadaşlar, su grubunun güzelliği burada. Lütfen aldık kabul ettik değil mi bu olumlamayı? Hiçbir şey olmazsa Allah'ım bana dağıtacak kadar çok ver. Bakın benim bu da bir duamdır yani. Zenginlik bana akarak geliyor, mucizeler bana akarak geliyor diyebilirsiniz. Bu güzel olumlama kartlarının, melek kartlarının da enerjisi bize gelsin. Onları da şöyle koyabiliriz. Kapadokya çok ilginç ve çok gerçekten arkadaşlar aşırı derecede mistik bir yer. Bunun yanı sıra Antalya'ya gittim. Evet, Antalya Side derken Orada Adranas var galiba. Ay, yanlış mı söylüyorum? Oraya gittik, bungalov ve evlerde kaldık falan. Bunların hepsini çektim. Olimpos, evet. Adrasan, evet. Olimpos, Adrasan. Tekne gezisi, birileriniz gitmiştir. Aşağıya yorum yapın. Arkadaşlar müthiş güzel ya. İnanılmaz güzel. Hadi bakalım şimdi sevgili Ekim ayının sevgili Koç burcundan başlıyoruz. Şöyle kolektif bakıyoruz. Zaten haftalıkta bakıyoruz. Bunu biliyorsunuz. Hadi bakalım. Geldik efendim şimdi. Sevgili Koç burcu, bu ay senin için çok güç toplayabileceğin, güzel teklifler alabileceğin, gezme, tatil, evlilik teklifi de dahil. Ve efendim böyle güzel kartlara aşağıya aldık kabul ettik demezseniz çok gücenirim, bir daha sizinle konuşmam sevgili Koç, çünkü sizi düşünüyorum. Al Koç al. Mutluluk, süreklilik, bulutlardan gökyüzünün yardımı, büyük bir para ası, şans, talih aman akıyor. Yeşil yollardan geçiyorsun, bir sürü kapılar açılıyor, şans, vole vurmak. Burada rakiplerine 10-0 öndesin. Yani bu ay acayip kolektif bakıyoruz ve bir bütün olarak anlatıyorum. Çünkü arkadaşlar haftalık zaten pazartesi salı diyorum. Bu ay lütfen bu şansları al Koç burcu, Ay burcu Koç, bir de efendim yükseleni Koç, kendi Koç, Koç burcu bunu al. Aldık kabul ettik de. Sevgili Boğa burcuna geldik şimdi. Sevgili Boğa burcumuz. Aşk. Evet. Ay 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 ay. Şimdi bakın, iş konusunda ilk yarısında Ekim'in aşk, sevgi, anlaşmalar, sözleşmeler, bir şeye evet diyorsun canı gönülden ve aynı zamanda bir canlılık gökyüzünün yardımı olan kartlardan biri. Kuru dalların canlanması ay ortasına doğru bir güzel bulutların, yağmurun, güneşin, gökyüzünün yardımı. Aşağıdan da bir kuru dal, sen kurudu dediğin anda haber geliyor, bitti dediğin anda canlanıyor. Ve aynı zamanda güzel bir terfiler, ödüller, ay sonuna doğru kutlamalar, üzümler artık böyle kabaklar artık böyle yani bolluğun, bereketin dibine vuruyor sevgili Boğa burcu. Aşk geliyor. Bu yeni bir aşk, eğer aşk olmayanlara, aşk olanlara da güzel kavuşumlu, zaten konuşturma kartlarıyla da güzel bir açılım da geliyor. Sevgi, aşk adına, fakat senin motton aşk ve para sevgili Boğa burcu ve de kariyer. Bu Ekim'de. Geldik İkizler Burcumuz. Zafer zafer üstüne, teklif teklif üstüne. Bir şeyleri biraz daha bekletiyorsun ya da bekliyorsun. Ekim ayında, eğer Ekim sonunda beklediğin bir şey varsa öbür aya kayabilir. Ama olumlu, ama yani olumlu şekilde bekliyorsun. Paraları sermişsin, bekliyorsun hasat zamanını. Ve aynı zamanda değnek altılısı ay başında bir haber, zafer, Artık şövalye binmiş atına, yani gururdan böyle şişmiş, fazla ego yok ama bakın burada bir ego kartıdır aynı zamanda. Çünkü halk da onu takdir ediyor. Padişahı, kralı takdir ediyor. Kendi zaten zaferi kazanmış ilan ediyor. Birçok yerden aşk, iş, haberler. Güzel toprak grubundan boğa, başak, oğlak, devletten güzel bir yardım, devletten güzel bir para, devletten güzel bir kolaylıklar. Ay sonunda da tekrar güzellikler var. Bunda biraz bekleme yapabilirsiniz. O da hiç önemli değil. Diğer aya da şanslar biraz kalsın değil mi İkizler Burcu? Geldik efendim sevgili Yengeç Burcumuz. Evet, Aslan, Yay, Koç bir kadın. Bu insandan gelen bir yardım. Eğlenceler, gezmeler, tozmalar ve aynı zamanda bir vakit kalmış denilen bir kart. Yani bir vakiti kadar dileklerin olacak, bolluk, bereket, devletten yardım. Dişicil enerjiye dikkat. Olumsuz tarafını da söylüyorum arkadaşlar. Söylemek zorundayım arkadaşlar. Yani ben onu bilir, onu söylerim. Kartların bir olumsuz, çok süper güzel kartların olumsuz yanını bulmak istemiyorum, söylemiyorum ama şimdi bir kraliçenin, her kraliçe aynı mıdır? Her yay, aslan, koç aynı mıdır? Değildir. Onun için ama bir bildiğimiz bir şey var. Bolluk, bereket. Nankör kişileri temsil edebilir. Karanlık kişileri temsil edebilir. Dikkat edin. Ve sevgili yengeç birazcık Ekim ortasına doğru neden uzadı benim bu olaylarım, önümü göremiyorum, önümü açın dediğin bir anda bir kavuşma, bir barışma ve istenilen senin kimi istiyorsan, kimi beklemede tutuyorsan ondan yardım, görüşme çok güzel. Ve yine hep insanlarla senin zorun ya da olacak terfiler, ödüller, devletten yardım, askeriye, polis, bolluk, bereket, toprak grubunun güvenilirliği. Al yengeç al, gayet güzel. İnsanlara dikkat et. İnsanların olumlu, herkesi kendin gibi değil, insanların olumlu yönlerini Ekim ayında görmeye çalış. Atan kartlar beklemedesin ama müthiş bir şekilde sana müjde geliyor. Çok büyük bir etki alanı bırakıyorsun. Evet arkadaşlar, geldik Aslan Burcu'na. Sevgili Aslan, kalbin kırık. Ekim ayı başında hemen onu düzeltelim. Senin geleceğin güvenli, güzel. Kalbin birkaç bir şey kırılmış olabilir. Hiç önemli değil. Şu olumlamayı yap. Bak burada kalple ilgili sıkıntıyı da gösterir. Yani bir doktora gitmenize fayda var ama şimdi panik etmeyin. Bu fiziksel olarak kırıldığınızı ama fiziksel olarak da kalbinizde bir ağrı, bir şey hissederseniz yani bunun stresten kaynaklı olduğunu anlatıyor. Ve aynı zamanda Güzel bir bakış açısı, olumlu kartlar, yani eğlenceli, olumlu, kutlamalı kartlar. Ve efendim bu elimde kaldı. İleriye bakış, ödüller, terfiler, 3 olanak. Ve evet, aşk, aslan flört evinin sahibi aşksız yapamaz. Al aslan al. Aşk, para, her şey bu kartta. Yani bir şeye evet demek bu. Anlaşmalar, sözleşmeler, yani ne istiyorsanız evet deyip kutlamasını da ay ortasında zaten başlıyorsunuz. Neyi ümit ediyorsanız geliyor. Evet bakın kutlamalar, bakın gelecek. Öbürünü açmıyorum. Kalp kırıklığı yok, ağlama gözyaşı yok, ayrılık acısı yok. Bunları duymuyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir ay diliyorum. Haydi bakalım, şimdi geldik efendim. Sevgili Başak Burcumuz. Hadi bakalım sevgili Başak Burcumuzun efendim Tılsım Prensi çıkmış. Güzel. Başaklar birazcık ay ortasında bir kavga dövüşün ortasında, kontrolsüz enerjinin ortasında kalırsa hemen Neslihan'ın dedikleri aklınıza gelsin ve o soğuk enerjiden ayrılıp kendi yolunuza, izinize bakınız. Ve aynı zamanda arkadaşlar Tılsım Prensi devletle ilgili askeriye, polis, teklifler, evlilik teklifi, tatile çıkma teklifi, evet gibi enerjiler var. Çok güzel bir enerjiler çıkıyor size ve aynı zamanda da şuraya bakar mısınız? İleriye yönelik yeni bir adım, yeni bir ilişki ya da umduğunu bulamadıysan delilik gibi, yenilik gibi farklı bir şey var. Burada da barış var, söylemeden edemedim. Ne istiyorsanız da o sizinle barış halinde olacakmış. Merak etmeyin, bu Ekim ayı içinde. Sadece kendinizi sakin tutun. Lütfen sevgili Başak Burçları. Hadi bakalım geldik sevgili Terazi. Terazi. Yeni bir yolculuklar var. Yolculuğa çıkıyorsunuz. İleriye bakışınız var. Aa, Ekim ayı, aşk ayı, bu ne ayol? Bütün sabahtan beri açtım yani. Şu videonun başından beri. Çıkan kartlar bunlar. Şimdi savaş arabası, bir arabayla ilgili alım, satım ve efendim yolunuzu açacak, güzellikler olacak bir enerji var. Aslan adam. Bu enerji krizlerle birlikte sizin böyle krizleri fırsata çevireceğinizi gösteriyor. Sağı güzel, solu güzel. Kendinizi kötü hissetmeyin sevgili terazi burcu. T harfinden birinden de yani bir sıkıntı alabilirsiniz. Bolluk, bereket, hamilelik isteyenler hamilelik. Bakın krize girdiğinizde hemen alın elinize efendim çayınızı kahvenizi. Güzel bir şekilde içiniz. Ondan sonra rahat oturunuz. Ve efendim burada da yine aşk. Yani deminden beri açtığım kartlara çıktığı gibi bozmadı ritüeli. Aşk kartı, anlaşmalar, sözleşmeler, evet demek. Harika. Bir anlaşma, bir sözleşme. Müthiş güzel.
Ve efendim bir şey evet demek, gelen aşka, giden aşkın dönmesine veyahut da işte bir barış imzalanmasına evet demek. Şimdi efendim geldik sevgili Akrep Burcumuzun kartı. Ailevi mutluluk, sevinç, eğlence, terfiler, ödüller. Bakışınızda ikizler, kova, terazi ay, var. Ama bunu sonradan gördüm. Bir yıkım, bir şoklama haber Ekim sonunda çıktı. Bir erkekten alabileceğiniz. Hemen onu pataklıyoruz bu kartı. İstediğiniz şey Ekim ayında olmuyor diye şoklamalar yaşamayın. Kaderinizde yok olabilir. Kader çarkı çıkmış. Yani bunu bakın, bunun harika bir enerjisi var aslında. Sürprizli bir şekilde gelecek diyor. Bırakın kuleyi muleyi sevgili akrepler. Yani ikizler, kova, terazi bir erkek veya soğukkanlı bir karar beklediğiniz kişi böyle biraz, ben bu kralı böyle biraz hani Nemrut düşünen demeyeyim, Nemrut bakan düşünceler güzel. Ama böyle bir soğuk bakan, yani onun için kararlarınızı iyi verin. Bak sen vermezsen bunu evren olarak kabul edersek o çok çok güzel kafaları böyle yerlere çarpa çarpa zaten bize veriyor bazı şeylerimizi. Getiriyor ayağımıza. Güzel ailevi mutlulukta ve güzel kader çarkında sizi bırakıyorum. Sakın kule çıktı diye şey yapmayın, üzülmeyin. Zemin altınızdan kayabilir. Bu zemini ne yapıyoruz? Tekrardan malayı, işte çimentoyu elimize alıp tekrardan efendim inşa ediyoruz. Şimdi geldik efendim sevgili Yay burcumuzun Ekim ayı. Ekim girerken daha girdi. Aşk, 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 bir şeye evet demek, kabul etmek, aldık verdik, kendimize götürdük onu, aldık, kabul ettik candan. Efendim dememiz gerekir. Aldım candan, kabul ettim. Ve yarar gördük. Oldu bildik. Şimdi Ekim ayı içinde bir aşk çıktı. Onun sonrasında güneş, parlamak, parıl parıl. Bir güneş muradına erme. Sıcak günlerin o güzelliği. Daha sıcaklar bitmedi. Ve efendim geldik Aziz kartımıza. Aziz kartı grup çalışmaları, bir güzellik ve inancınızın yükselmesi, inançta bir sıçrama. Arkadaşlar alın kabul edin. Güneş parıl parıl parlıyor, eril enerjiyi anlatıyor ve sizlerin yakın zamanda bir güzellikler bulduğunuzu da gösteriyor, bulacağınızı Ekim ayının içinde ödüller, terfiler, aydınlık, netlik, parlaklık, güneş bu demektir. Güneş kartı çıktı, diğerleri gölgede bıraktı. Bir de ailevi mutluluk kartı da aileyle birlikte kutlamalar ve ailenizle birlikte düğün, nişan, bayram kutlamalarını gösteriyor. Hadi bakalım.
Güzel bir efendim ne diliyoruz? Ekim diliyoruz Yay burcuna. Geldik Oğlak burcu. Kendini niye böyle karamsar yapıyor bu Oğlak? Ve efendim bir dakika, şöyle bir odaklanma problemi yaşadık. Şimdi Oğlak, bazı kayıpların var. Hala Eylül'e bakıyorsun. Kızdırma beni. Bak, kader çarkı çıkıyor. Ya kader çarkı sürprizli bir şekilde. Oğlak hala Oğlak tarafınız çalışıyor. Yükseleniniz Oğlak ya da ayınız Oğlaksa, yani yükseleniniz farklıysa, güneşiniz Oğlaksa ya da işte güneşiniz Oğlak değil, yükseleniniz Oğlak, güneşiniz farklıysa bile, yani nerede bir Oğlak varsa o Oğlak tarafını çalıştırma. Zor konuştum. Lütfen çalıştırma. Bak, kader çarkı sürprizli bir şekilde sana bir şeylerin gelmesi, hayatında bir ilerleme, bir böyle geleneksellikten çıkıp değişik bir şeyler yapma, böyle postmodern derler ya, ne demek o, yanlış söylemeyeyim yani, modern bir kişiliğe, ilginç bir kişiliğe bürünme ve aynı zamanda istenilen beklenilen kişiyle aşk, evlilik veyahut da güzel bir anlaşma, sözleşme, iş konusunda bir güzellik çıkıyor. Ve yine toprakların güvenilirliği. Aha da sen çıktın, tatile çıkma, yine güzel toprak, para, tılsımlar, her zaman paralı pullu anlaşmaları da gösterirler. Al Oğlak, al, aldım, kabul ettim de Ekim ayı senin için çok güzel. Hadi bakalım, şimdi geldik efendim. Kova burcumuz, grup çalışmaları, inançta bir yükselme, aynı zamanda çözümsüz işlerin çözümlenmesi, ikilemler, biraz da burada grup lideri olma, emirler verme veyahut da talimatlar verme. Bunun yanı sıra bakışınızda yeni bir işlem, yeni bir çalışmalar var. Bakın çalışıyorsunuz. Ne için çalışıyorsanız ya sosyal medyada hayırlı işler için çalışın. Yani burada hayırla çalışma yapın. Sosyal medya olabilir ya da dualarınız olabilir, ritüelleriniz olabilir. İşte buraya mumlarımızı yaktık. Bunlar gibi çalışmalar gözüyle bir spiritüellik var yani. Burada ise bir imparatoriçe, bolluk, bereket, aynı zamanda hamilelik ya da kilolu insanları gösterir. Dikkat edin, kilo almayın, iştahınız artabilir ve aynı zamanda dişicil enerjiye, büyük, şanlı şöhretli, ünlü belki. Yani böyle kişilerden alacağınız yardım aklınızda olması gibi gibi görünebilir. Bu insan bir imparatoriçe diyor. Evet. Ve efendim gözünüzün önünde açıyorum. Güzel sağlıklı günler ve balığa geldik. Şimdi hemen balık burcumuza bakalım. Ay, bir attık iki geldi. Bir attım iki geldi. Bu da yeni bir türkü oldu. Evet arkadaşlar, Balık, bir mücadelenin içindesin. Ekim ayı Eylül'den gelen ama aynı zamanda değnek şövalyesi, ateşli aslan yay koç senin aklında olan kişi olabilir. Geliyormuş ama beklenti yapıyorsun. Birazcık da sadece aklında olan kişi olarak da algılamayın. Bir iş yapacaksanız acele etmeyin der. Bak acele etme. Bu zaten senin tez canlılığını gösteriyor. Yanındaki kart da hemen tost dur bakalım dedi. Acele etme dedi yani ne gerek var? Bak olgunlaşsın. Olgun elma daha tatlıdır. Olgun şeftali ya da meyveler daha tatlıdır. Ama sen ham yemek istiyorsun. Al. Kendin çıktın. Bir tane daha açalım. Burada iyice anlamak adına. Ay yine aşk. Aşkla ilgili ne kadar kararsız, ne kadar ikilemler. Ve kupa kralı da balık, yengeç, akrep. Yani burada senin böyle şeyini gösteriyor. Yani nasıl denir? Güzel bir yere gitmeni, atama taşınma, tayin ve bak dışarı bakıyor kupa kralı ve aynı zamanda romantik, platonik olmanı, aşkta bir şeye evet demeni, işlerle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Yani gelen anlaşmalar, sözleşmeler, Merkür Retro da bitti bugün ama ve lakin 3 gün daha gölgeli yanları var. Haydi bakalım gelen tekliflere evet diyebiliriz arkadaşlar. Onun için gayet güzel bir sevgili balık, sana Ekim diliyorum. Kafan hiç karışmasın ve ikilemde kalma. Bak ailevi mutluluk. Dayanamadım, bir tane daha çektim. Güzellikler, ödüller, terfilerin yanı sıra güzel bir nişan, söz, düğün, bayram sevinci gelebilir hayatına. Sizi seviyorum. Hoşça kalın efendim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.